Merhaba, kanalıma hoş geldiniz demeyi çok isterdim ama benim kanalım değil. Ay,
Merhaba arkadaşlar. Meraklısının kanalı Tapunga T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok tatlı bir konuğumuz var. İsmi Büşra. Kendisi bize...
dünyanın en tatlı insanıyım ben.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> Arkamızda mezarlık olması için hiç problem yok.
Ee,
Sizin için bugün video çekeceğiz.
ve bugünkü konumuzu tamamen Büşra belirledi.
Utandım.
Bize çok güzel bir psikolojik test yapacak arkadaşlar. Büşra tabii ki de buna başlayabilir.
Evet. Öncelikle konuklarımız mı olacak? Neyse.
<laughs> Anlıyorum.
Evet. Merhaba Kübra'cığım.
Merhaba.
Nasıl yapay, nasıl yalan bir insanı.
Aa!
<laughs> Var, insanların garip garip hareketleri var. <laughs>
Evet, bunlara tabii ki de müdahale edemiyoruz dış etkenlere, doğada olduğumuz için.
Doğada insan <laughs> yapacak bir şey yok onlarda. Evet, şimdi
Evet. Bize ne yapacaksın peki bugün?
hepinizin şu anda dinlerken e, benim muhtemelen şurada şurada falan bir yerlerde bunları çizecekler ben videoyu bitirdiğim zaman. E, bunları bir kağıda çizmenizi ya da e, videoda ekranda çizik olan yeri görmenizi istiyorum. Şimdi Kübra ve sevgili on on beş takipçiniz.
Evet.
<laughs> e, bir tane nehir düşünmenizi istiyorum. Şöyle bir nehir çizelim.
Evet.
Burası nehir. Şurada Ayşe'yi düşünüyoruz, tamam mı?
Hı hı. Bir tane Ayşe'miz var.
Oraya mı baksan?
Şurada.
Bak Ayşe.
Şurada.
Şöyle, evet.
Tamam.
Burada bir tane Ayşe var. Ayşe'nin hemen altında kayıkçı var.
Kayıkçı.
Kayıkçının karşısında filozof var.
Bildiğimiz kayıkçı.
Zeki olan. Filozofun karşısında Veli var. Ama biz deli etmeyecek.
<laughs>
En üstte de Ali var. Şarkısı bile var. Neydi? Ali Ayşe'yi seviyor.
İyi seviyor.
Evet. Ee, Ali ile Ayşe. Evet, Ali ile Ayşe birbirlerini çok seviyorlar. Sevgililer. Bizim bu Ayşe kızımızın bir adet babası var. Yalnız size e, Türk filmi trajedisi koymayacağım. E, ondan sonra bu Ayşe'nin babası e, Ayşe'yi sevmediği biriyle evlendirmek istiyor. Ve bu Ayşe, oo, şaşırmış gibi yapıyorumdur.
Oo. Oo.
Testi ilk kez dinliyormuşumdur falan.
<laughs> Tabii bunu bana daha önce yaptığı için.
Evet. Kübra'cığım peki söyle. Ee, Ayşe'yi babası e, evlendirmek isterse Ayşe ne yapar?
Hı hı. Ayşe kaçar.
Evet.
Kaçsın zaten.
Ayşe de tam olarak böyle yapıyor. Ayşe gidiyor gecenin bir yarısı, cebinde para yok, üstünde fazladan bir kıyafet yok, yanında hiçbir eşya yok, sadece sevdiği kişiye ulaşmak için gidiyor. Şuraya şey istiyorum şu anda, Kadir İnan, Kadir İnan, Kadir İnanır.
Kadir'in.
Kadir İnanır'la Türkan Şoray istiyorum, tam olarak şurayı istiyorum.
<laughs>
Kırmızı bir e, kamyon, evet gelmiştir muhtemelen. <laughs> Koyacaklar değil mi bunları?
Tabii ki de <laughs> koyarlar.
<laughs> Harika. Çünkü koymazsanız İsa'nın son yemeğini yersiniz, o kadar uğraşıyorum burada.
Editörümüze sesleniyoruz burada.
<laughs> Neyse arkadaşlar, ondan sonra E, Ayşe gidiyor kaçıyor. Kayıkçıya. Kayıkçı buradaydı değil mi? Evet burada.
Evet, aşağıda.
Heh. Kayıkçı Ayşe'ye diyor ki ne istiyorsun benden? Çok mantıklı bir soru. Ayşe de diyor ki kayıkçı kayıkçı beni karşıya geçirmen lazım. Babam beni sevmediğim biriyle evlendirecek. Ve karşıda benim sevgilim Ali var. Kayıkçı da diyor ki money money. How money much? How much money neydi?
How much?
How much?
<laughs> How much?
Hayır, how much? Ondan sonra ee, Ayşe de diyor ki benim hiç param yok. Adamın çalışması gerekiyor. <laughs> Yapın yapın şuraya. <laughs> Ben çok eğlendim bu olayla. Buralara ağlayan gözler falan.
Ağlayan gözler.
Neyse konuyu dağıtmayalım. Ayşe var. Ayşe'nin Ayşe var. Ayşe'nin babası Ayşe'yi başka biriyle evlendirmeye çalışıyor ama Ayşe karşıda yaşayan, nehrin karşısında yaşayan Ali'ye aşık. Onunla sevgililer. Ve Ayşe bir gece evden yalın ayak kaçıyor. Beş, cebinde beş kuruş yok, üstünde kıyafeti yok ve gidiyor kayıkçıya. Kayıkçı da diyor ki bana para vermen lazım. Ayşe diyor ki benim hiç param yok ki. Kayıkçı da diyor ki benim seni karşıya geçirmem için karşılığında maddi bir şey almam lazım. O zaman Ayşe diyor ki ben sana ne verebilirim? Kayıkçı da
Kıyafetlerini ver.
evet.
Onları satacak çünkü para kazanacak.
Evet. Ondan sonra istiyor kıyafetlerini ve e, kayıkçı Ayşe'yi karşıya sevgilisine, nehrin karşısına sevgilisine Ali'ye götürüyor. Ve Ali kapıda çırılçıplak gördüğü Ayşe'ye neden geldiğini, nereden geldiğini, bu saatte orada ne işi olduğunu ya da onu hiç özlediğine dair hiçbir şey söylemeden sevgilisi olmasına rağmen diyor ki İnsanlar Ali evine çıplak bir kadın almış derler.
Kapıyı açtığında.
Ben seni eve alamam diyor ve kapatın abi kapıları. Kapat. Kapat.
Şak. <laughs> Şak.
Ve
Suratına kapılar kapanıyor.
suratına kapıların kapandığı Ayşe. Çizdiğimiz kağıt var ya, yukarıda Ali vardı. Bir aşağıda Veli var arkadaşlar. Veli dediğimiz şahıs Ayşe'ye aşık. Ayşe bunu biliyor. Veli ile Ayşe'nin ya da Ali ile Veli'nin arasında hiçbir bağlantı yok. Sadece Veli Ayşe'yi seviyor. Türk film şeyleri çıkartmayın burada. Aşk Memnu falan çözmüyoruz. Kimse kimsenin amcası oğlu değil. Ondan sonra e, Ayşe de diyor ki ben açıkta kaldım. O zaman hemen koşarak Veli'ye gideyim. Ve Veli kapıyı açıyor. Ayşe'yi dinliyor. Onu eve almak istiyor. Sonra Ayşe'ye diyor ki Ayşe, Ayşe ilk bana gelseydin ben seni evime alırdım. Başımın tacı yapar, evimin kadını yapardım. Seni çok mutlu ederdim çünkü ben sana çok aşığım. Ama diyor. Ne diyor Kübra?
İkinci seçenek olduğum için seni asla affetmeyeceğim.
Affetmeyeceğim. <laughs> Ben ikinci seçenek olduğum için seni istemiyorum diyor ve kapat ikinci kapıyı.
<laughs> Belki kapıyı suratına şak şak kapanıyor.
Evet. Bütün kapıların suratına kapandığı Ayşe soluğu en alttaki filozofa gitmekte buluyor.
Filozof da.
Filozof da diyor ki şimdi buraya bir şey diyeceğim.
Hiç soru sormuyor sanırım hemen.
Buraya şey yapabilir miyiz? Böyle ben sana para veriyormuşum gibi sürekli böyle çizikler falan. Bu kadar üst düzey şeyler yapabilir miyiz? Videolarda yapıyorlar.
Yaparız herhalde, yaparız.
Hadi o zaman. Al.
Biz de yaparız.
Al bu para. Al bunları kıyafet.
Ve diyor ki <laughs> bayağı mutlu oldum.
Giydim. <laughs>
Bir şeydim sana daha önceden kıyafet falan veririm.
Hayır.
Alsana şunları üstüne.
Kıyafetleri giyiyor. Parayı da alıyor.
Evet, ondan sonra diyor ki git babanın istediği kişiyle evlen. Kayıkçıyı da çağırıyor, parasını falan veriyor. Kızı babasının evine gönderiyor. Bunun evinde ne işi var? Çünkü burada huzurlandıktan sonra size bu videoyu çektikten sonra marshmallow yapacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu bu kadar dağıttıktan sonra özet geçiyorum. Nedir? Ayşe var. Ayşe'nin babası Ayşe'yi evlendirmek istiyor. Aşağıda kayıkçı var. Ayşe kayıkçıya gidiyor. Kayıkçı bunu karşıya geçiriyor. Ali kapıyı üstüne kapatıyor. Yüzüne kapatıyor. Veli kapıyı yüzüne kapatıyor. Ve en sonunda filozof para veriyor. Kıyafet veriyor ve babasının evine gönderiyor. Sizden istediğim tek şey bu hikayenin. Şimdi hikayemiz burada bitti.
Unutma. <laughs> Hikaye.
<laughs> Bu hikayede yanan Ayşe oldu arkadaşlar. <laughs> Çırılçıplak kapta kalmak ne? Neyse.
<clears throat> Şimdi nasıl yapmaları gerekiyor onu anlatalım onlara.
Ee, tamam. Ah, kıracaktım.
<clears throat>
Şöyle e, bu hikayede babayı saymadan bu beş kişi Ali, Veli, Ayşe, Kayıkçı ve filozof olmak üzere kafanızda haklılık sırasına göre sıralamanızı istiyorum. Muhtemelen şu anda bu videoyu durduracaksınız ve bunu yazacaksınız. E, video yeniden oynattığınızda önünüzdeki kağıdın karşısına belirli şeyler yazmanızı isteyeceğim. Durdurdunuz mu?
Durdular herhalde. <laughs> Ya da biz donuyormuşuz.
Merhaba. Hepinizin yaz... Bekliyoruz öyle sakın. Hepinizin yazdığını düşünüyorum. Haklılık sırası demiş miydik?
Tabii haklılık sırasına göre yazacaklar zaten.
Evet, söyledik değil mi bunu?
Tabii söyledik.
Okey. Boşuna şimdi durdurun, neyi bekliyorduklarını bilsinler yani.
<laughs> Hayır.
Okey. Ee, haklılık sırasına göre yazdığınızı artık düşünüyorum. Kübra'cığım bana e, sana göre onların haklılık sırasını söylemeni istiyorum. En haklının en haksıza göre sırala ve nedenlerini merak ediyorum.
Tamam. Bence en haklı kayıkçı.
<laughs> Neden?
Çünkü <laughs> evet.
Arkadaşlar bunların cevaplarını bilince aşırı komik oluyor. Normalde aa öyle mi falan yapıyordu.
Hı? Kayıkçı çünkü kayıkçı orada iş yapan bir adam ve para kazanması gerekiyor. Hayatını bir şekilde idame ettirmesi gerekiyor ve alma verme dengesini çok güzel bir şekilde kurup doğal olarak parasını istemiş.
Hı hı.
İkincisi Ayşe. Kaçmakta çok haklı. Çünkü istemediği birine verecekler ve istemediği bir hayatı yaşayacak. Üçüncüsü Veli. Çünkü Veli gerçekten e, ikinci bir seçenek olmasaydı kabul edeceğini söylüyordu koşulsuz. Çünkü onu seviyor. Sonuncusu filozof. Yapması gereken şeyi yapmış bence. Git evine kızım git. Uğra dolaşma buralarda demiş.
Ee?
Sonra Ali en haksızı.
Bir şey söyleyeceğim. Hepimiz şu an Ali'yi öldürmek istemiyor muyuz?
Evet, Ali böyle Ali'yi böyle boğazlamak istiyorum.
Kızların hepsi Ali'den nefret ediyor. Ve şey gelin kaynanaları şey muhabbet yapıyor. Tabii ki de benim oğlum evine çıplak bir kadın almayacak. Bizim namusumuz var. Çevre faktörü çok önemli.
Orada bir tane baltayla geçiresim geliyor. Şurada bir dakika.
<laughs> Ya.
Bir dakika.
Umarım buraları keseriz. <laughs>
Hayır.
Ali'yi bununla kesti. Tamam, devam.
Evet. Böyleydi arkadaşlar. Eğer Veli'yi en başa koyduysanız benim gibi gururunuz ön plandadır.
Tamam.
Eğer kayıkçıyı en başa koyduysanız,
Neydi? Unuttum.
sen kayıkçıyı en başa koydun, ne olabilir?
Para.
Evet, dolarlar saçı.
Para.
Ya şu an La Casa de Papel'deki üstümüzden dolarlar falan aksın istiyorum.
E, sanırım bunu editörümüz yapabileceğini umuyoruz.
<laughs> Eğer Ayşe'yi en başa koyduysanız hayatta her şeyden önce sizin için aşk ve duygusallık geliyordur. Eğer
Kim kaldı? Veli.
Veli'yi en başa, Veli'yi en so- ilk söyledim. Veli gururdu. Ali'yi ilk başa koyanınız var mı bilmiyorum. Allah hidayet <laughs> yardımcı olsun, bir şeyler versin. Hayatta her şeyden önce hiçbir değeriniz yokmuş. Şu an tamamen şahsi yargılıyorum yalnız. Kesinlikle benim Ali'yi sevmememle alakalı. Eğer Ali'yi ilk başa koyduysanız hayatta sizin için en önemli şeyin çevre faktörü olduğunu görüyorsunuz. Lütfen insanları etkilemez misin?
Tamam.
Çünkü çevrenin önemli olduğu bir toplumda yaşıyoruz.
Tamam.
Ne Türkiye simülasyonu? <laughs> Tam sakin ol. Birisi kaldı.
Kayık, filozof.
Filozof. Eğer filozofu en başa koyduysanız
Mantık.
neden peki? Doğadayız diye neden balta?
Tamam, mantığım çalışmıyor şu an çünkü.
Yaş ağaçları kesmiyoruz değil mi?
Tabii ki daha iyi kuru ağaçlar.
Şey, Leyla ile Mecnun'daki gibi direkt şey, önce bir e, kamuya mesaj verelim falan. Asla böyle şeyler yapmıyoruz.
RTÜK duymaz.
Ee, arkadaşlar bu psikolojik testimizin sonuna geldik. Benim öğrendiğim bir milyon tane gereksiz psikolojik <laughs> testiyle tekrar karşınızda olmak üzere. Görüşmek üzere.
Eğer sizin de merak ettiğiniz testler varsa altına yorum yaparsanız bu videonun belki Büşra Hanım sizlere bir şeyler anlatabilir.
Biz onları araştırır. Hanım. yirmi beş yıllık psikoloji deneyimimle din kültürü öğretmeni olmamın hiçbir alakası yok.
<laughs>
Sizler için videolar çekeceğim. Doğadayız, kuşlar, her şey çok güzel.
Kuşların sesini duyuyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Şu aşağıda mı diyorlar ne? Aynen şey.
Şurada bir yerlerde.
Şurada abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Şey neydi?
Görüşmek üzere.
Bir şey yapıyorlardı, samimiyetsiz kapanışlar falan. Hepiniz benim ailem. Ha o pardon şey.
Hepinizi çok seviyoruz.
Yo yo şey o.
Sizlere değer veriyoruz.
on on beş kişiye söylenmez ki abi bu. Şey galiba. Belli bir takipçiye ulaşıyorlar falan ya, ondan sonra yapıyorlar.
Belli bir takipçiye ulaştıktan sonra hepinize övgü yağdıracağım.
Arkadaşlarınıza önerin. Orta Doğu ve Balkanların en mükemmel, en komik insanların videolarını kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone oluyorsunuz. Ve orada paylaş butonu var. Gönderin abi WhatsApp'tan falan. Oo mükemmel bir şey öğrendim falan.
Tabii herkese gönderin, izlesinler.
Kendinizi saklamayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.